Hayırlı ve bereketli bir sezon diliyorum. Ya Allah, Bismillah. Limonun başkenti Erdemli'mizde hasat dönemi başladı. Ee, Erdemli'mizde e, hem iç piyasaya hem dünyanın dört bir tarafına limon ihracatı yapıyoruz. Tabii bu hem ülke ekonomisine hem de ilçe ekonomi, ekonomimize ciddi katkı sağlıyor. Türkiye'nin en iyi limonları Erdemli'mizde üretilmektedir. Enterdonat'tan Küt Diken'e, Mayer'den Lemas Limon'a kadar birçok çeşit Erdemli'mizde üretilmektedir. Ee, Lemas Limon Erdemli'mizin e, sembolü olan bir limondur.
Biraz aşağı.
Mersin'imizde, Erdemli'mizde bugün hasat sezonu başladı. Çiftçilerimize hayırlı ve bereketli bir sezon diliyorum.
Sizi biraz kenara alalım.
Kay, kaybol oradan.
Hah. Çek bu tarafa. Evet.
Dur.
Teşekkür ederiz. Allah kabul eylesin. Yeter.
Dur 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 dur. Hiç olmadı.
Dur yenge, afiyet olsun. Hepimizden, cümlemizden. Bir daha. Allah razı olsun. İyi günlerimize gelsin içesin.
Ha maşallah, getirin bakayım. Dökün gari.
Bereketli olsun.
Bereketli olsun inşallah, dök gari.
Memlekete bereketli olsun. İlçemize bereketli olsun.
Amin amin inşallah.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun genel çekim abi.
Dök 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 getir. Dök bakayım köfecimiz.
Haydi bereketli olsun.
Gezele gezele şöyle az az gezele. Evet. Evet. Dök. Biraz da ona. Vatana milletimize hayırlı olsun. Dök şöyle. Bu geçimimizin sayesi limondur. Limon sayesinde evimizin geçimini yapıyoruz. Çocuklarımıza bakıyoruz ve devam ediyoruz limon işinde çalışmaya. Çok şükür çocukluğumuzdan beri, yedi yaşından beri bu işlerde çalışıyorum. O yüzden e, çocuklarımın kazancını, evimin kira parasını falan bu limon işinden karşılıyorum.
Keserken de emek çekiyoruz. Dikkatli kesiyoruz. Güzel bir şekilde yoyulmadan gitsin diye. Keserken iki tane limon kesebiliriz. Elimize anca sığar. Bunun sapı olmaması lazım. Diğerine batıp çürütmemesi için ikişer tane alıyoruz ve sapları ince, tırnağını kesmiyoruz. Dolayısıyla beklediği zaman da çürümüyor. Pazara ulaşması için, sağlıklı olması için dikkatli kesmemiz lazım.